Evet, Batum maceramız burada sona erdi. İlk videomda çekmiş olduğum gibi canavarımızla Karadeniz ve Batum turu bitmiştir. Nasıl Toyota'nın efsane kasası varsa Hyundai'nin de bence efsane kasası Hundai Accent yumurta kasa. Hiçbir sanayiye, hiçbir tamire uğramadan kilometreyi görüyorsunuz. İlk çektiğim videoda 206 bindi, 209 bin. Yani hemen hemen 3000, 3300 kilometre falan yaptık canavarla. Ben işte buna yumurta kasaya o yüzden canavar diyorum. Gerçekten canavar. Gebze'den çıktık. Tekrar Gebze'ye geldik. Şu an Gebze'deyiz. Yuvamızdayız. Samsun, Giresun, Ordu, Trabzon, Rize, Artvin ve Batum. Ve tekrar geri dönüş aynı şekilde. Trabzon ve Rize yaylalarına çıktık. Ayder'e çıktık. Ayder'in üst yaylalarına çıktık. Videolarımda attım. Çıkan araçlar, arazi araçları hepsi 4x4. Bizim canavar onlara aldırış etmeden hepsine çıktı. Videolarımda da attım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte canavarımız gene aynı videoyu çektiğim yerde, aynı yerdeyiz.